Sevgili dostlar, bugün 6 Ekim 2013 Pazar günü İstanbul Ataşehir'deyiz. Ataşehir'de bir seçim bürosunun açılışı var. Tabii ki bu seçim bürosu Ataşehir Belediye Başkanı aday adayı saygıdeğer Beytullah Doğanay'ın seçim bürosu. İşte gördüğümüz gibi bugün aramızda Beytullah Bey'in binlerce dostu, CHP'ye gönül veren, destek sunan insanlarımız, yurtseverlerimiz bugün burada. Bugün birlikte yan yana omuz omuza bu seçim bürosunun açılışını gerçekleştirecekler. Biz Ataşehir'de CHP Belediye Başkan adayı olarak 6 yurtseverin başvurduğunu biliyoruz. Bu 6 yurtsever belediye başkan aday adaylarından biri de Beytullah Doğanay. Bu değerli aday adaylarımızdan her kim seçilirse biz ona sağlıklı bir seçim yarışı dileminde bulunuyoruz. Aydın yarınlarda yan yana omuz omuza olmalarını diliyoruz ve seçim gününe dek bu mücadelenin aynı yürekle sürmesini diliyoruz.
Biz de desteğimizi vereceğiz.
Tek aday kim olursa olsun diyoruz. Kırılmaca, darılmaca, gücenme, küsme yok diyoruz.
Evet. Gücenme yok. Yok.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Ayrıyeten Beytullah Bey biz hazırız diyor. Ben hazır olduğunu gördüm. Gerek teknik konuda gerekse siyasi konuda ciddi bir ekibi var. Halkın içinden gelen bir insan. Bu kadar açılışına bu kadar insan, binlerce insan geliyor.
Evet, evet işte görüyoruz, doğru.
Evet. Sonra beyefendi biz genel merkezin atamayla gönderdiği insanlardan rahatsızız. Elini kolunu sallayarak geliyorlar. Halkın içinde yoklar, insanların içinde yoklar. Ön seçim olmadan gelip
Devam, buyur.
Belediye başkanı yapan insanlardan verim alamadık. Bu dönem genel merkez daha dikkatli olacak inşallah. Biz ana kentte büyükşehiri ve İstanbul'un tüm ilçelerini alacağız. AKP diye bir parti de kalmayacak. Nasıl ANAP kalmadıysa AKP de kalmayacak. Çünkü yıpranmışlığı var. 15 senedir, 20 senedir ülkeyi getirdikleri yer iyi bir yer değil. Beytullah Doğanay'a da başarılar dileriz. Sağ olun.
Kimle söyleştik?
İlyas Yıldırım, Kartal'dan geliyorum.
Buradan mı ikamet ediyorsunuz?
Kartal'da ikamet ediyorum.
Kartal'daydı.
Beytullah Bey benim arkadaşım.
Destek sunmak için buradasınız.
Destek sunmak için geldim.
Biz de
Aday olursa da kendisine burada desteğimiz devam edecek.
teşekkür ediyoruz biz de size. Sizlerin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Başarılar diliyoruz. Destek vermek için buradayız.
Evet.
Halkın içinden birisi olduğunu biliyoruz. Onun için de sonuna kadar destek sunacağız. Gece gündüz de çalışacağız adayımız olursa da.
Tanıyabilir miyiz sizleri?
Murtaza Altındal benim ismim.
Çok teşekkür ettik. Sizler? Şimdi sonra demeyesin yani bak iki kişiyle konuştum beni arada bıraktın.
İsmim Ali.
Yok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şaka bir yana, buyurun.
Benim de ismim Ali Aydoğdu. Ön seçimi yapılır. Kim adayımız olursa tüm gücümüzle destek vermeye hazırız.
Evet, zaten asıl amacımız o tabii, yani sonuçta tek aday kalacak ama biz yine de bu aynı yüreklikle bu tek adayın yanında seçim gününe dek yan yana omuz omuza bu mücadeleyi yürütmemiz gerekiyor.
Başarılar diliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaferle çıkması önemli.
Evet. Teşekkür ettik. Sağ olun dostlar.
Arkadaşlar yoldan böyle gelelim. Yoldan böyle gelelim lütfen. Ya Muhtar seni burada görmek ne güzel ya. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun. İnşallah.
Nereye park ettin?
Tuttuğumu tıkıyorlar, dünyayı sıkıyorlar, çayır çayır yakıyorlar. Bunlardan bir çıra çıktı, bunlardan bir çıra çıktı, dediler kara çıktı.
Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. Geliyoruz, geleceğiz, yakındır. Kim nerede ne işliyor, hepsini biliyoruz, bileceğiz.
Biraz daha olması.
Bak, en eskisi bu. O geldiğine göre iş bitmiştir.